O, o ne be? Kapı vuruldu değil mi?
E açsana!
Açayım. Aa!
Aa, niye duruyorsun?
Ev sahibi.
Buyur etsene! Aman!
Ben evde yokum.
Ah, hoş geldiniz, buyurun!
Oo, hoş geldiniz Müslüm Bey, buyurun oturun. Buyurun. Des, buyurun efendim.
Utanmaz adam! Senin hiç dinin, imanın, Allah'ın, peygamberin yok mu be?
Vallahi benim var. Bu kadar yırtındığına göre senin yok galiba.
Utanmaz adam! kırk bin liralık daireye yedi bin dört yüz lira vermekten sıkılmaz mısın sen? Allah'tan kork be!
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
İstemem!
Ama kontrat var. Al canım.
Sen o kontratı al!
Bir dakika. İçeride sandıkta.
Otur, Allah cezanı versin, otur! O kontrat sekiz senelik, sekiz!
Olabilir. Ben her sene kanuni zamları hesap ediyorum. O zaman yedi bin dört yüz lira ediyor. bin sekiz yüz elli lira maliyeye, gerisi sana. Afiyetle ye.
Sen şimdi çıkacak mısın, çıkmayacak mısın? Son defa soruyorum.
Vallahi üç kere mahkemeye verdin, üçünü de ben kazandım.
Mahkemeyi aldattın!
Arkadaş Türk adliyesine hakaret edemez.
Beni iyi dinle, bak, bu benim son gelişim.
İnşallah.
İki haftaya kadar...
Biliyor musun? Ah canım, gel seni bir öpeyim.
Saçmalama! İki haftaya kadar çıkmazsan başına gelecekleri sen bilirsin! Namussuz, vicdansız, dolandırıcı!
Babama namussuz diyemezsin sen.
Ha? Bak hele sen! Bir daha kızımın etrafında dolanırken göreyim, Allah'ıma kitabıma bacaklarını kırdırırım senin ha!
İkide bir bize kabaracağına, erkekliğini ev sahibine gösterseydin ya! Hıh!
Aslan babacığım. Sen bir tanesin.
Bir taneyim değil mi? <laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi abi. Allah eksikliğini göstermesin. Kesenin ağzını açtın da mahallenin garibanları aslan oldu.
Aslan maslan anlamam antrenör efendi. En aşağı dört siklette madalya bekliyorum.
Evelallah, sen hiç merak etme Niyazi abi.
Yoksa keserim tahsisatını ona göre.
Niyazi abi.
Hı.
Müslüm Bey geldi, sizinle önemli bir şey konuşmak istiyormuş içeride.
Ha? Allah Allah! Müslüm Bey'in ne işi olabilir benimle? Yazıhaneye al.
Baş üstüne.
Hı? Nasıl? Formumdayım değil mi?
Şahanesin abi.
Ee, anlat bakalım. Derdin ne?
Sana bir iş teklif edeceğim. Benim üç katlı bir apartmanım var.
<laughs> Allah arttırsın.
İki katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum.
<laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan kırk yıl önce geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız.
Onun için geldim ya sana.
Tam doktorunu buldun. Bu iş bir yarımlığa tamam.
Beş yüz bin mi?
Hı hı.
Çok değil mi Niyazi oğlum? Ee, iki yüz elli bine olmaz mı?
Ya, idare etmez. Beş yüz bin. İti kışlamak için masrafımız da olacak.
<laughs> E, dört yüz bin olsa?
Beş yüz bin.
Madem öyle, anlaştık.
İşi olmuş bil.
Affedersiniz, yanlış eve geldim galiba.
Dur, dur!
Yanlış değil.
Doğru eve geldin, yürü!
Ne oluyor ya? Bırakın beni! Tutmayın diyorum size!
<laughs> Geç otur şöyle.
Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar...
Bırakın. Bu katı boşaltacaksın. Anam.
Bana ayda yedi bin dört yüz liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam!
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam.
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam!
Ne dedin? Ne dedin bakayım sen?
<laughs> Benimkisi sadece benzetme, anam. Yani öyle derler ya. <laughs> Of.
Öyle olsun Kamil Efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı? Anam.
Ah!
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne yapacağız hanım şimdi?
Ay, ne yapacağız hanım şimdi? Bir de sormaz mı? Kolumuzdan tutup sokağa atmalarını mı bekliyorsun be adam? Karakola gidip şikayet etsene! Karakola! Karakola! Karakola!
Karakola mı?